Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli bezelye yemeği yapıyorum. Hem de sizler için bir fikir olur. Ramazan'da ne pişireceğim diye düşünüyoruz. Güzel bir bezelye yemeği yapın arkadaşlar. Yanına da bir pirinç pilavı mis gibi. Şimdi yapımına geçebiliriz. Arkadaşlar, bezelye yemeğimiz için şöyle kuşbaşı etimiz var. iki yüz elli üç yüz gram. Onu tencereme alıyorum. Tencerede biraz mühürleyeceğim. Etlerimiz güzelce mühürlendi. Şimdi bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ kullanıyorum. Yağla da birlikte biraz kavrulacak etlerimiz. Etlerimiz de kavruldu. Şimdi soğanını ekliyoruz. Soğanımız da kavrulmuş. Şimdi havucunu ekliyorum. Onunla da birazcık şöyle bir çevireceğiz. Şimdi de patateslerini ekliyorum. Arkadaşlar, bezelye yemeğimiz için bir orta boy soğan, bir orta boy havuç, bir orta boy patates kullandım. Şimdi arkadaşlar salçasını ekliyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası.
Salçamızı güzelce ezelim. Şimdi de bezelyelerimizi ekliyorum. Onunla da şöyle bir güzel karıştıracağım. Bunlar da yeterli bir şekilde kavruldu. Şimdi diğer malzemelerini ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı da karabiber. Suyunu da ekleyelim. Dört buçuk bardak su ekledim arkadaşlar. Bakarsınız çekmesine göre siz de ekleyebilirsiniz üzerine. Şimdi pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bezelye yemeğimiz pişti. Altını kapattım. Şimdi yemeğe hazır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.